Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan kilit açılımlarından bahsedeceğiz. Ee, bildiğiniz üzere bir sürü otuz milyon tane falan coin var. Sürekli coin çıkıyor. Kilit açılımı olan bir sürü coin var ama ben elimden geldiğince popüler olan, sosyal medyada, Twitter'da gördüğüm, e, Türk toplumunun genelde elinde tuttuğu coinlerin kilit açılımlarından bahsetmeye çalışıyorum. Yoksa kilit açılımlarına bakarsak yüzlerce coin'in her gün kilit açılımları oluyor. Hepsini tek tek anlatamayız. Dediğim gibi genelde Türk toplumunun elinde tuttuğu coinlerin, e, topluluğunun yüksek olduğu coinlerin kilit açılımlarından sizlere bahsetmeye çalışıyorum. Yarın pazartesi günü bir kilit açılımı yok önümüzde. üç Haziran Salı günü Bio Protokol'ün, Bio'nun piyasa değerinin yüzde bir nokta seksen biri piyasaya açılacak. Salı gününden Cuma gününe kadar, yani bayram gününe kadar başka bir kilit açılımı yok bu listemizdeki tokenlardan. altı Haziran Cuma günü, yani bayramın birinci günü. Bu arada şimdiden Kurban Bayramınız mübarek olsun dostlar. altı Haziran Cuma günü ZeroLend'in, Zero'nun piyasa değerinin yüzde dört nokta yirmi dokuzu piyasaya açılmış olacak arkadaşlar. Elini tutan varsa birazcık dikkat etmesinde fayda var diye düşünüyorum. Cumartesi günü yedi Haziran Cumartesi gününde Jito Labs'ın, Jito'nun piyasa değerinin üç nokta otuz dokuzu dolaşıma açılacak. Ve yedi Haziran Cumartesi günü ikinci bir tokenımızın Navi protokolünün piyasa değerinin yüzde beş nokta yirmi dokuzu piyasaya açılacak. Bunlar çok yüksek rakamlar değil ama yine de dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bunlar tahtayı pek fazla oynatmaz ki zaten piyasa iyiye gitmiyor. Bundan da bahsedeceğiz bir sonraki videoda. Kriptonun hali ne olacak? E şimdiden şunu söylemek isterim. Genelde bayramlarda, özellikle kurban bayramlarında düşüşler oluyor. Zaten geçtiğimiz haftada düşüş oldu. <clears throat> Belki tekrardan bir yükseliş yapar gibi yapar ama ben bayramda tekrardan düşeceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun, trade ediyorsanız ona göre dikkat etmenizi öneririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.